Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
Hastayım. Siz nasılsınız?
Nurettin hasta. Bu havalar maalesef yaz günü ama sanki mevsim geçişi gibi herkesi hasta yapıyor.
Evet. Evet.
Nurettin de hasta. Eline aldı termosunu.
Termos. Çayımı aldım arkadaşlar. Ve bizim oğlanı tıraşa götürüyor. Ayı gibi la.
Oğluşuma mama vermedik. Nasıl yalvarıyor sabahtan beri. Gofret. Tüylerinden baş edemedik, tıraş ettirmeye karar verdik.
Arkadaşlar tüylerinden dolayı tıraş olacak gofret. Hani mama vermeme sebebimizi sorabilirsiniz. Mama hayvanlar hırçın olduğu için ister istemez sesler korkuyor bizim gofret. Narkozlu kesecek tüyleri.
Evet.
Ufak böyle bayıltacaklar, uyutacaklar, öyle kesecekler. Sabahtan beri insanın gözüne boncuk boncuk bakıyor. Yemek yemedik ya, 8 saat aç kalmak şeyinde. Şu an saat 11. Biz gidip tıraş ettireceğiz.
Şunu bütün hayvanlara feda ede ede ömrüm.
Ne? Gofi.
Arkadaşlar tıraş ettirmek istemedik. Çok uğraştık. Direndik. Hani narkoz almasın diye ama çok kötü tüy döküyor.
Ama çok tüy döküyor.
Bir de bu cinslerin tüyleri çok yoğun. Baş edemiyoruz.
Hadi kapıya doğru beni götürün.
Mecbur kaldık.
Ben niye buna gidiyorum ya?
Sen yolcu et. Ben de bugün temizlik yapacağım. Evi tüylerden arındıracağım. Tıraş ettikten sonra ne kadar faydasını göreceğim. Onu da takip etmiş olacağım.
Göremeyeceğiz.
Gofreti böyle bir son kez gösterelim mi?
Ha?
Hayır.
Gofreti böyle tüylü halini gösterelim mi son kez?
Olabilir aslında.
Hadi tut bakalım.
Arkadaşlar şey yapalım. Tıraşsız halini bir görün. Bir de tıraşlı halini göreceksiniz videonun ilerleyen süresince.
Anne ya.
Ha.
Onu göstereyim. Bana da şu ayakkabıdan alak mı?
Çok rahat.
Değil mi?
Şey gibi, yok gibi.
Alak.
Onu giyiyorsun ya, pamuk gibi.
Süheyla'nınkilerden mi? Alalım yavrum.
Çok rahat.
Tosunum gel. Çık bakayım.
Oy kıyamam. Hiç kıyamam ben oğluşuma.
İnşallah geri girer.
Doktorundan fırça yiyeceksin Nuri.
Anne.
<laughs> Bu arada arkadaşlar kilo aldığı için büyük ihtimalle doktor kızacak bize. Kandır da tut.
Kandırmaya gerek yok. Direkt tut o.
O kadar şişko ki kaçamıyor.
Evet, tüylü hali bu. Annem senin iyiliğin için bir tanem.
Gel.
Neyse bir tişört mişört bir şey ayarlayak. Belki giyer tıraş olduktan sonra.
Benim balım, boncuğum benim.
Bu arada prenses gibi giydireceğim bu.
Hadi gidelim.
Etek giyer mi? Giyer.
Ha, olur.
Geç, gir bakalım şunun içine. Gir hadi.
Bütün gururunu alt üst etme çocuğumun.
Gofret ilk defa girmek
Hangi
Zaten
istemiyor.
gurura pardon?
tüyleri dökülecek.
Gofret ilk defa girmek istemiyor. Gir şuna.
Sanırım anladı ne demek istediğimizi Nuri.
Şey yap, arabaya kadar kucağında götürebilir misin? Arabada koyarım ben.
Normalde kendi girerdi içine.
Dur bırak be bir gitsin. Gitsin.
Nereye gidiyor anlamıyorum ki, evden gitmek istemiyor.
Git.
Oy kurban olurum sana.
Tut bunu.
Oy kıyamam çocuğuma.
Tamam. Yere koy. Girer o biraz sonra.
Bir kediye bu kadar bağlanacağım inanmazdım var ya. <laughs> Kaldı.
Kapat.
Sen mi gideceksin mi? Seni sevmiyor şu an.
La yok bir şey değil, benim sesten korktu.
Senin yüzünden girmiyor.
Gir oğlum, gir anneciğim, gir.
Tamam o birazdan girer. Ah.
Ne yapayım, bunu mu bekleyeyim?
Ya mecbur girmiyor yoksa Tosun.
Kofi. Çok güzel olacaksın. Ben inanmayarak söylesem de evet.
Ya çirkin deme hayvana. Gofret çek. Çekil. Çekil.
Aç o aç.
Biliyorum da. Ne yapayım, kolumu vereyim de kolumu mu yesin ya? Of.
Oğlum çok mu acıktın bir tanem sen?
Geçebilir miyim?
Kıyamam ben sana. Çok mu acıktın? Dönüşte vereceğim sana. <laughs> Mama verecek zannediyor. Nasıl gidiyor peşine. Açlığa hiç dayanamıyor. Bence onun kendi gönlüyle girmeyecek ona.
Mecbur girecek. O sever o tür şeyleri.
Yol boyunca da miyavlayacak, hazır ol yanında ben olmadığım için.
Çocuk sahibi gibiyim.
Bir kedi alırken bütün bunları düşünmen gerekiyordu.
Gofret, gofret, canım arkadaşım.
Gofret gel buraya. Arkadaşlar kendi gönlünü bekliyor ama Nuri biraz zor. Kandıracağım mı?
Baba orada. Şşt.
Bence sen onu yanında götür. Kandırdık.
Ya. <laughs> Sen kedi sahibiyim diye beni hafife mi alıyorsun? Hallederiz.
Neyse hadi. Hayırlısıyla gidin gelin. Biri hasta, biri çaresiz.
Yok, çaresi kötü bir şey değil ki. Yani öyle abartı bir şey olmayacak. Sadece tüyleri gidecek. Şunu al, ben bunu. Neyse yanında dursun.
Şeylerimi unutma. Söyle.
Telefonla konuşuyor. Kursu aradı. Bir şey. Ona gerek var mı ya?
Niye? Evet, hasta gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kimliği.
Ha evet, bir saniye. Kofi. Balım. Niye panikliyorsun ama bu senin çantan. Sen her zaman severek girdiğin çantan. Ne oldu bir tane? Sakin ol anne. Tamam tamam. İlk defa böyle bir tepki veriyor. Oy kuzum.
Aç ya, belki ondandır.
Sanırım.
Aç olmadığı için normal.
Rahatsız oldu içinde. Daraldı. Panik atak geçiriyor. Çıkarıyorum.
Çıkar. Bence ben onu arabaya kadar kucağımda götürmeliyim.
Bence de. Arabada giriyor. Panik atak geçirmesin bir de.
<laughs> Sanki arabada geçirmeyecek.
Kıyamam oğluşuma.
Şimdi Nuri ile ikisi gidene kadar nasıl gidecekler Allah.
Ben de bilmiyorum. Normalde ben hep yanında giderdim. Arkada konuşurdum.
İçeri gitme.
Hiç şey yapmazdı, korkmazdı. Gitsin bırak, huylanmasın, girsin.
İçeri gitme, burada dur.
Ha, sen de şişko 3 kere yakaladık. Gına gel.
Belki şeyden korkmuştur. Abin lazerle soktu ya, lazer hala içeride zannediyor olabilir. Evet arkadaşlar, biraz zor olacak ama gidecek.
Doğru, Gofret biraz salak. Gofret kışt. Sıkıldım.
Arkadaşlar Gofret geldi. Şu an hiçbirimiz memnun değiliz durumdan. Yani şöyle memnun değiliz, kıyamıyoruz.
Hale baksana.
Çünkü Gofret hala anestezinin şeyinde, etkisinde. Üşüyor diye tişört giydirdik. Suratı asık çünkü anestezini henüz atamadı.
Aa, götü titriyor.
Hatta çıkardı birazını.
Evet, üşüyor çünkü.
Anesteziyi geri çıkardı. Yani kıyamıyorum oğluşuma, kıyamıyorum.
Suratını da dönmüyor.
Oy balım, balım benim, oy kuzum.
Bu nemli mi?
Yok be, soğuk sadece.
Yok, nemli değil. Oy kıyamam.
Tosunum ya.
Ben sana kıyamam, sana kıyamam sana.
Tüy döküyor, tüy döküyor. Al. Al. Şu şempanze oldu hayvan ya. Kuyruğun haline bak. Bu ne?
Küçük aslan. Bir göstersene Nuri.
Nuri bir guluk diye bir ses duydum.
Midesi bulan. Oy diline bak. Dilin ucuna bak. Oy oy. Balım.
Bir yatır ha.
Kofi.
Sinirleniyor ama anestezi yüzünden hiçbir şey yapamıyor şu an.
<laughs> Kıyamam lan sana. <laughs> Ya bunu kim yedirdi bunu ya?
Ya oğlum üşümesin diye.
Şimdi Nuri'nin küçüklük hali.
Evet.
Tamam.
Dokunma sana, sinirleniyor.
Tamam tamam tamam.
Ötüyor alarm gibi.
Oy tamam.
Şş bak patilerine. Botu var gibi duruyor.
Oy. Tamam ben. Ellemeyin, daha yürüyemiyor oğlum.
Yok, tişörte bastığı için yürüyemiyor.
Tamam annem, sinirlenme, tamam tamam, ben buradayım, tamam
Dur lan tamam.
Heh, yatacak oraya.
tamam tamam. Tamam yat hadi, dokunmuyorsa hadi yat.
Yattı, bu kadar. Böyle yatıyor.
Böyle yatabiliyor. Henüz anestezi şeyi geçmedi, sersemliği.
Götür heleyim mi çocuğum?
Biraz zaman alacak ama kendine gelecek. Onun için bugün kombiyi yakayım en iyisi, ben üşümesin.
Yat hadi yat, kafanı koyamıyorum.
Hasta olmasın oğluşum.
Bu nasıl yağ la?
Uyuma işte, niye şey yapıyorsun? Zaten canı başına bela çocuğumun.
Yat çabuk.
Oy kıyamam.
Bu ne ya?
Çok çirkin olmadı ama.
Çok çirkin.
Hayır ya, bembeyazmış gofret. Arkadaşlar tüylerin altı bembeyaz çıktı. O kadar çirkin gelmiyor gözüme ama şu an
Bu hayvan üşüyor ya.
Evet, o yüzden tişört giydirdik.
haliyle ilk defa tüysüz olduğu için üşüyor.
Lan dokunma.
Nuri kızıyor sana şu an. Ben gitmedim arkadaşlar, Nurettin götürdü. O yüzden galiba Nurettin'e kızıyor.
Nuri.
Dokunup dökme işte diye.
Şeyden çıkınca, anesteziden çıkınca senin önüne katmasın.
Böyledir.
Evet, fark ettim.
Elimin üstüne yatıyor şu an.
Allah katarsa hakkıdır. Ama senin yüzünden hayvancağız ne anlar? Ben götürdüğüm için suçlu benim. Tüyü dökülüyor, tüyü dökülüyor, kestir. Bak. Her çocuk.
Elleşme.
Kötü üşüyor adam ama. Tamam be.
Dokunma şu hayvana be.
<laughs> Sana kızıyor Nuri. <laughs>
Ama üşüyor bu hayvan.
Tamam da elleme, sinirleniyor. Dokunma poposuna.
Nuri şu şeyi ört. Balkon kapısını ört.
Bir de battaniyesini getirsin.
Nuri. Balkon kapısını ört.
Bak dokunma.
Kombiyi de çıkar, içeri 23 dereceye çıkar da azıcık ısınsın. Hasta olmasın bir de. Şuradan 23 ayarla.
Ben anlamam, sen ayarlarsın.
Evet. Oğluşum, kombiyi açtım senin için hasta olma diye.
Yatışa bakar mısın?
Şöyle bakın. Uyuyor. Nuri dokunma, kızıyor sana.
Alarm gibi. Da ellemesene hayvanı.
Nuri uyuma şuna ya.
Elleme, gidecek şimdi.
Nuri.
Çarpacağım.
Arkadaşlar Nuri'ye kızıyor dokunduğu için.
Rahatını da bozmak istemiyor şu an.
Bir de aç. Dün akşam saat kaçta? 7'de verdik en son mamayı arkadaşlar. Bugün saat kaç oldu?
Şu an saat 5:10. 5:10 geçiyor.
Evet.
Ve saat 12'ye kadar da yemeyecek.
Dişi elime batıyor.
İşte tüm gün aç kalınca ondan da halsiz. Mide bomboş.
Dişi elime batıyor.
Bir şey olmaz. Elini çek. Bir şey olmaz.
Yatamıyor. Şu an elime kafası şey. O yüzden tutuyorum ben.
Tosunum.
Yatıyor şu an elimde.
O benim tosuncuğumdu.
Tosunun sana birkaç gün kızacak gibi.
Senin yüzünden.
Ama ne yapalım, her yere tüy dökülüyor. Baş edemedik ki.
Sordum tek tip mi tıraş, özel istediğiniz bir şey var dedim. Yo dedim ben de. Keşke sırtına bir şeyle çizdiraydın.
He, olur.
<laughs>
O zaman tıraş olmasının anlamı ne? Arkadaşlar bilmiyorum ne kadar faydası olacak ama bugün gofret yokken evi temizledim. Her yeri tüm tüylerden arındırdım. Süpürgenin haznesi 2 defa doldu tüyle.
Bu çok yüksek.
Bakalım bu şekilde de tüy dökmeye devam edecek mi?
Azıcık yatsın ya. Hayvancağız rahatı buldu ilk defa.
Evet bu arada.
1-2 saate kendine gelir herhalde.
Yarım saatte bir saat böyle armut gibi dolanıyordu. Şimdi mi yatacağı tuttu gerçekten?
Tamam işte, demek ki öyle rahat. Bırak yatsın, azıcık dayanıver.
Dayanmak zorunda. Ya dili ya da dişi böyle bir şey elime ıslak böyle bir şey bırakıyor. Şu an salya mı kusuyor mu anlayamıyorum. Dişin mi yani? Bakıyor bir şey.
Elleme de yatsın. Kışkırtma şunu.
Dili.
Sinirlenecek, kaçacak şimdi.
Dili mi gerçekten o değil?
Dili.
Arkadaşlar, Gofret'in kendine gelmesini bekleyeceğiz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.